Merhaba arkadaşlar, şimdi size kombinimi göstereceğim. Ama direkt montla göstereceğim. İlk önce Batman kolyesi. Eslem'le takıyoruz bunu, Batman kolyesi. Böyle bir mont. Aa, Kerem patine bastı. Böyle bir tane eşofman. Ve böyle bir kıyafet. Bir de böyle bir mont. Mont çok seviyorum ben bu montumu. Çok güzel böyle. Ama tek şey bu. Ay. Ama bunda bunun şapkası çıkabiliyor bu şekilde. Şimdi size göstereyim. Karamel bak yine patine basacağım kız. Böyleyim. Burada. Ve mor çorap. Böyle boydan boy. Arkadaşlar görüşürüz.